Merhaba. Evet. Güne yağmurla başladık. Gece saat on ikiye kadar uyku tutmadı. Sonra üç sıralarında geri uyu- uyandım. Dışarıda ince ince yağan bir yağmur var. Şu an saat beş. Normalde beş buçukta kalkmam gerekiyor ama madem uyku tutmuyor, ben de bir yarım saat önce <laughs> hazırlıklarıma başlayayım. Bizimkiler acıkmış. Hepsi gözümün içine bakıyor. Oğlum benim beyaz yüzüm, beyaz yüzüm. Biz ahbap mı olduk seninle? Biz ahbap mı olduk seninle? <laughs> Ay. Evet. Saat on iki sularında uykuya daldım ama o saatlerde bizim Yongra da e, gelip beni uyandırmaya çalıştı. E, acıkmıştı muhtemelen. Kalkmadım. Yani ilk defa kalkmadım. Çünkü gerçekten uyumam gerekiyordu. Bu bir iki saatlik uykuyla aslında idare edebilirim günü. Bu arada bizim Keleş yok ortalıkta. Geç geldi. Saat on bir sularında geldi. Biraz da onu bekledim. Buralarda mı diye bakıyorum. on bir sularında geldi. Karnını doyurduk. Şimdi gene ortalıkta yok. Neferkiki görünmüyor ortalıkta. Keleş nerede? Ha, bizim Keleş nerede? Enteresan, Neferkiki de yok ortalıkta. Bu yağmurda dışarıdalar. Oh. Evet. Şimdi ilk yapacağımız şey çayın suyunu koymak. Kediler biraz daha sabredecekler. Evet, acıktılar. <laughs> Ya bebişler yavrular bile geldi. <laughs> Yani mama yemeyen kalmadı. Ha, bu arada bizim Keleş burada mı? Keleşimiz buradaymış. Oğlum benim doymamış. Aç oğlum benim. Aç oğlum. Durun. Durun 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 durun.
Aa, çok mu acıktınız? Şu çayımızı koyalım. <laughs> Yavruların, yavruların böyle buzdolabının önüne gelmesi hoşuma gidiyor. Harbiden. <laughs> Evet. İnanılmaz güzel bir manzara. Birazdan onlara yiyecek bir şeyler vereceğim. Bugün yiyecek konusunda bir sıkıntımız yok. Fazla fazla ciğerimiz var. Evet. Ama biz önce şeyle bir başlayalım. Oy anam anam. Çayımızı koymakla bir başlayalım. Evet. Oh. Dün yoğun bir mesaimiz vardı. Muhtemelen onun stresi gece uyku tutmadı. Evet. Bunu da yaparsak yeter yani. Evet. Herkes burada mı? Herkes mamam istiyor. Bakayım kedilerimizden eksik kim var? Dur burnacığım dur. Evet. Çünkü bizim Yonsenga yok ortalıkta. Neferkiki yok en önemlisi. Ne yaptılar? Neferkiki'yi kovdular mı? Ne oldu? Yonsenga kızım. Çok mu acıktınız? Bebişler dur. Şşş, yapma. Yapma. Annesi yok diye. Gamze Cadalozu. Ah oğlum benim, anam benim, keleş oğlum gezmelerden geldi bu çocuk. Bu çocuk gezmelerden geldi. Oğlum, beyaz yüzüm benim, beyaz yüzüm benim. Anam, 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 anam siz, siz benim oğullarıma bak. <laughs> Ver vahşi kaldılar. Yeterince zaman ayıramıyorum ki kedilerime. Değil mi kızım? Anam bak, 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 bak. Kedi dediğim böyle. Elini uzattığında aa, beni sevecekmiş deyip kalkması lazım. Evet, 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 evet. Of güzel kızım benim. Evet. Şimdi ee, biraz onlara mama verelim. Erken aslında. Saat beş sularında. Dur lan, ayak altında öyle bir dolanıyorsunuz ki basacağım diye korkuyorum. Evet.
Saat beş sularında vereceğim bu mama. Erken evet. Şu yürekleri yavrulara atalım. Bunu seviyorlar. Dişlerine göre. Evet. Önce yavruları doyurmaya çalışalım. Al beyaz yüzüm. Hı. Yarın izin günüm. Hmm. Yarın izin günü. Yarın evet. Kumlarını alacağım. Aslında kuru mama almam gerekiyor. Ama maaşımı beklesek yoksa alsak mı şey değilim. Bir paket kuru mama ısmarlamak gerekir. Anam Yongra'da da geldi. Al bakalım. Hı? Kim burada? Hadi. Seni parçalayamadık ama böyle dişleyebilirsin muhtemelen. Evet, sıkıntımız var. Kızım. Tek elle bu kadar oluyor. Evet. Evet, şimdi ortalıkta görünmeyen <laughs> herkes birbirinin elinden kapmaya çalışıyor. Ortalıkta görünmeyen Nefertiti var. Koko var. Gel Yongra'da. Gel kızım. Evet, Yongra'danın payını da vereyim. Onu parçalamam gerekiyor. Devam ederiz. <laughs> Evet. Ee, bizim Cesur merakla bakıyor. Çünkü hadi bakalım.
E, yavrusunun gözü kapanmış görünüyordu. Bir gözü kapanmış görünüyordu. Bakalım açmış mıyız? Bakayım tatlım. Bakayım açı gözünü kapatıyordu. Biraz çayla silmeye çalıştım. Umarım almışımdır gözündeki çapağı. Demin bir gözünü tamamen kapatıyordu. <laughs> Rahat durmuyor ki. Rahat durmuyor ki. Pisi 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 pisi. Evet, şimdi gözünü açmış. Evet, dönüşte, akşam dönüşte göz damlası alayım. Buna ihtiyaç olacak. Evet. Hepsi karnını doyurdu gibi. Yongreda ve Koko yok şu an ortalıkta. Onlar da Yongreda diyorum. Neferkiki ve Koka yok. Koko da gelirse. Hadi bakalım. Evet. Yedin mi oğlum? Aferin. Evet. Çayımızı demledik. Kedilerimizi büyük oranda doyurduk. Bizim Neferkiki ve Koko da geldiğinde onların da payını vereceğiz. Şimdi önce ben bir duşa gireyim. Oh. Evet. Bu bebiş. Bakayım. Evet, açtı gözünü. Anam benim mercanım. Mercan tatlım. Tatlı mercanım. Hadi bakalım. Oh. Etrafı bayağı bir kirletiyorlar. Kızım. <laughs> Keyfi yerine geldi mi? Etrafı bayağı bir kirlettiler. Ah, kumlarını değiştirmem gerekiyor. Kum değişecek. Mama alınacak. Ne yapacağım bilmiyorum. Şeyden siparişi, internetten siparişi geciktirebilirim. Önce en yakındaki mamaya ulaşmak daha doğru olur. Diğer mamayı itiraz etmeden yediklerini söylemişti Taşkın Bey, Cat Garden'dan. O kanalı da izlemenizi tavsiye ederim. Fedakarca yardımcı olmaya çalışıyor Taşkın Bey. Ona bazı şeyleri danıştım. Evet, bununla ilgili ay apayrı bir şey yapmayı planlıyorum. Ee, Konusu Cat Garden olacak sadece. Apayrı bir şey yapmayı planlıyorum. Ha, bunun için biraz erken belki Cat Garden'a gidip <laughs> orada şey yapmak daha doğru olacak ama bizim yanlış anlaşılmalara meydan vermemek için sadece teşekkürler iletmekle yetinelim. Çünkü gerçekten onların tecrübesi daha fazla kedilerle, en azından çevreleri daha fazla. Öğreneceğim, danışacağım çok şeyler var. Sadece Taşkın Bey değil, hayvansever, cidden bu işe tüm benliğini ortaya koymuş, fedakarca bir şeyler yapmaya çalışan tüm dostlara ulaşmak gerekiyor. Her birinden öğrenecek çok şey var. üç dört senelik bir macera benimki. dört sene, dört seneyi geçti herhalde. üç dört senelik bir macera. Ve daha yolun başındayım, hiçbir şey bilmiyorum diyebilirim. Sadece duyar, duyarlılığım pekişti, öyle diyeyim. Teknik anlamda öğrenecek çok şeyim var. Bu üç dört sene içerisinde öğrenemedim mi? Evet, öğrenemedim. Çünkü etrafımda sorup danışacağım kimse yoktu. Oy. Evet. Tesadüfen karşılaştığım şeyler beni bir parça eğitti diyebilirim. Örneğin daha önce Merlin Fibe, Merlin'in Fibe yakalandığını öğrenince bir parça F I B hakkında araştırma yapma ihtiyacı duydum. Merlin'i kaybettik. O belki benim için dönüm noktalarından biri. Çok sayıda kedi kaybettim o sene. Yani e, bu işe gerçekten gönül verecek kişinin öğrenmesi gereken çok şey ama çok çok fazla şey olduğunu biliyorum.
Örneğin kediye iğne yapmayı ve serum takmayı öğrenmem gerekiyor. Bir amatör olarak bunları becerebilmem gerekiyor. Çünkü hastalık halinde hani belediyeye falan güvenmekle olacak iş değil. Çünkü sizin gönül bağınız o veterinerde oluşamıyor. İstese de oluşamıyor. Hayvanları sevse de oluşamıyor. Biraz daha teknik bakıyor. Uyutalım gitsin diyor. Zor diyor. Benim için kabul edilebilir bir şey değil. Yaşatabildiğim kadar yaşatmak daha önemli. Bunu yapabilmek için de en azından deneyebilmek adına iğne yapmayı ve serum takmayı öğrenmem gerekiyor. Bu konuda da gerçekten bu eğitimi verecek belki bir günümü alacak, iki günümü alacak. Teknik bir konu çünkü. Yani şurada damarı bulacaksın. Serumu şuradan salacaksın gibi basit, pratik bir şey. Büyük anatomi eğitimi ve bilmem ne gerekmiyor. Ee, iğneyi de deri altına şuradan yapacaksın şeklinde bir e, uyarı yeterli olabilir. Ha, ondan sonra ilaçları nasıl kullanacak bilmem. Verilen şeyler belli. Antibiyotik ve vitamin. Bu şeyi küçümsediğimden, küçümsediğim anlamına gelmesin. <clears throat> Anatomi konusunda bir miktar çalıştım. Ne kadar detaylı, ne kadar karmaşık bir şey olduğunu biliyorum. Ee, hele hayvan anatomisini hiç tanımayan biri olarak kalkıp e, küçük görecek bir şeyi söylemek istemem. Ama söylediğim gibi pratik bilgi. E şurada damarı bulacaksın, şuradan serumu takacaksın gibi bir şey için olağanüstü ama olağanüstü bir şey, büyük bir eğitim gerekmiyor. Birinin göstermesi gerekiyor. Damarı nasıl bulursun, serumu nasıl takarsın. Yani bir seferde yapabilmek de önemli. Hayvanın canını yakmadan. Ama serum takmayı becerebilirse biliyorum ki birçok hayvanı yaşatabilirim. Çünkü önceden farkına varıyorum hasta olduklarının. E, veterinere gittiğindeki gecikmeyi yaşamıyorum. Bir iki hafta öncesini görmüş oluyorum. O bir iki hafta çok değerli. Ee, Düşünsenize bir vakaya iki hafta, üç hafta öncesinden müdahale etme şansınız var. E, o zaman niye götürmüyorsun veterinere derseniz, e, çalışıyorum. O zamanlamayı bulup o zamanlamayı yaratmak kolay olmuyor. Önce e, hasta olduğunu görüyorsunuz. Sonra e, hastalığın ciddi olup olmadığını ölçmeye çalışıyorsunuz falan falan. Oysa belli yetenekleriniz olsa belki özgüveniniz daha da artacak. Hayvanın bir, bir parça kötü olduğunu şey yaptığında onlar için bir yoğun bakım odası, yoğun bakım noktası ayırmam gerekiyor. Bir yoğun bakım ünitesi oluşturmam gerekiyor ki bu şekilde sorunları bir parça daha aşmak mümkün olsun. Evet. Şimdi ilk yarım saati doldurduk. Ee, ben burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kedinize iyi bakın.